Şimdiden söylüyorum, yolunuz uzun ve engebeli. İlk başta kendine güvenmelisin ve başaracağına inanmalısın. Çok zorlanacaksın, çok yorulacaksın. Ama ne olursa olsun pes etmeyeceksin. Kolay olmayacak, zorlanacaksın. Ne olursa olsun hedeflerin değişmeyecek. Olmadı mı bir daha yap, bu da olmadı mı bir daha bir daha, planların değişse de hedefin değişmeyecek. Unutma, bu yolda önüne çıkan sıkıntılar, engebeler, sorunlar seni geriletmesin bunları. Bir sorun olarak değil, öğrenim olarak görmelisin. Bu hayata bir kez geliyorsun, denemeden bilemesin, bugünden başlamalısın. Bugün başlasan yarın pes etmesen öbür günler zaten parlaktır. Dünyaya bir kez geliyorsun, dünyayı tam tanımıyorsun, dünyanın da kendine özgü kuralları vardır. Dünya senin ne yaptığına, ne halde olduğuna bakmaz, senin ona ayak uydurman gerekir, dünyaya bir kez geliyorsun. Bu hayat senin, ne olursa olsun hayallerin peşinden koşmayı bırakma. Kendini her zaman gizli geliştir, hayata birçok pencereden bakmayı öğren, daha ileri düşünmeye çalış. Genellikle çaba, azim, disiplin ve hedefe odaklanma gibi olumlu özelliklerin sonucunda elde edilir başarı, büyük hedeflere ulaşma veya küçük adımlarla kişisel gelişimi sağlama gibi çeşitli biçimlerde ortaya çıkabilir. Başarı herkes için farklı anlamlar taşır ve her bireyin kendi ölçütleri ve değerleri vardır. Önemli olan kişinin kendi içindeki başarı tanımını bulması ve bu doğrultuda çaba göstermesidir. İşbirliği yapın, başarılı olmak için çevrenizle işbirliği yapın. İyi ilişkiler kurun, mentorluk alın ve işbirliği yapabileceğiniz kişilerle iletişim halinde olun. Risk alma cesareti, başarı genellikle risk almayı gerektirir. Yeni fırsatları değerlendirirken cesur olun ve korkularınızı yenmeye çalışın. Başarısızlıkla başa çıkma yeteneği, başarılı olmak, bazen başarısızlıkları da beraberinde getirir. Başarısızlıklardan korkmayın, onları bir öğrenme fırsatı olarak görün ve tekrar deneyin. Başarı, sabır, çaba ve tutku ile elde edilen bir süreçtir. Kendinize güvenin, hedeflerinize odaklanın ve azimle çalışmaya devam edin. Başarı, zaman zaman zorlu bir dağ gibi görünebilir. Ancak unutmayın ki her adım, her çaba, zirveye biraz daha yaklaşmanızı sağlar. Bugün yapacağınız küçük bir adım, yarının büyük başarısının temelini oluşturabilir. Kendinize güvenin, hedeflerinize odaklanın ve pes etmeyin. İnanın ki, ışığın olduğu yerde umut da vardır. Yarının size getireceği güzellikleri düşünerek adımlarınızı atın. Güçlü olun, çünkü sizin içinizdeki kudret sizi daima ileriye taşıyacaktır.